Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Koç burcu için yengeç dolunay etkilerini anlatacağım. 7 Ocak Cumartesi günü Yengeç Burcu'nun 16 derece 21 dakikasında bir dolunay gerçekleşecek. Gece 2'yi 7 geçe ev, aile, yuva konuları, vatanla ilgili konular, duygular, duygusal konular, derinleşmek, geçmişe odaklanmak, anılara odaklanmak, hassasiyet gibi durumlar gündemde olabilir. Şimdi bu dolunay öncelikle bir Oğlak yeni ay oldu. Nerede? Sizin 10. evinizde, yani kariyer evinizde, toplumsal statünüzde alanda. Burada bir adım attınız, bir yenilik, bir yeni bir dönem başladı sizde. Şimdi burada 4. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Yine bize neyi gösteriyor? Ev, aile, yuva konuları, evinizde, ailenizde belki gayrimenkullerle ilgili artık bu alanda bir tamamlanma gerçekleşecek. Evet, burada bir tamamlanma gerçekleşecek ama şöyle de bir şey var. Sirius sabit yıldızıyla da bir kavuşum var. Sirius 14, 15 ve 16 derecelerde çalışır. Eğer bu noktada bir gezegeniniz varsa bu yıldızın etkisini çok daha güçlü hissedebilirsiniz. Onun haricinde transit bazında baktığımızda çok güçlü bir Sirius etkisi yok burada. Daha az bir etkisi var. Ama genel olarak baktığımız zaman başarı, ün, yardım etkileri vardır. Yaklaşık bir 2,5 derece etkisi var çünkü Sirius'un orb alanı var. Burada yani bugüne kadar bu alanda attığınız adımlar, küçük çalışmalar, büyük başarılar elde edebilirsiniz. Bir başarı durumu olabilir. Artık bu dolunayla bir göz önünde olma, ünlenme, ortaya çıkma, görünür olma gibi durumlarınız olabilir. Ancak burada Güneşle Merkür'ün bir kavuşumu var. Şimdi Merkür burada retro, hem de yanık bir Merkür var. Ve Oğlak Burcu'nda evet biraz iş odaklıdır, daha ciddidir, daha olaylara ciddi bakar ama Merkür biraz o arka planda çalışan Satürn de etkisiyle biraz endişelidir Oğlak Burcu'nda. Burada birazcık hani zihinsel olarak dikkat etmeniz gerektiğini de gösteriyor. Kendinizi ifade etmekte, karar vermekte zorlanabilirsiniz. Hem de karşıda aydan karşıda almış durumda Merkür. Biraz objektif olmakta zorlanma, karar vermekte zorlanma, zihinsel dağınıklık, duygusal bir karmaşa yaşama, gerginlik, huzursuzluk gibi durumlarınız olabilir. Buna dikkat edin bu dolunay süresince. Özellikle de burada Merkür sizin 6. evinizin ve 3. evinizin yöneticisi. Yani burada belki net olmayabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili, anlaşma, sözleşme konuları ile ilgili burada karar vermekte zorlanabilirsiniz. Bu alanda çok güçlü olmayabilirsiniz. Olaylar netleşmemiş olabilir.
Biraz böyle gerginlikler olabilir bu alanda. Onun haricinde Dolunay'a Uranüs'ün bir 60'lık açısı. Evet, ikinci evinizden bir 60'lık açı var. Uranüs burada Kuzey Ay düğümüyle kavuşum durumunda. Burada aniden beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani ev konusu, aile konusu, gayrimenkullerle ilgili konularda bir anda umulmadık maddi bir destek, yardım gelebilir size. Maddi gelişmeler olabilir. Ummadığınız maddi gelişmeler olabilir ve olumlu anlamda bir yardım ve destek görebilirsiniz burada. Onun haricinde burada Güney Ay düğümünden de bir üçgen açı var. Şöyle de yorumlayabiliriz bunu. Hani geçmişte yaptığınız mücadeleler, zaten hani krediler, borçlar anlamında ciddi sıkıntılar yaşadınız. Özellikle 2022'den bugüne zorladı yani Güney Ay düğümü sizi o alanda. Ödemelerle, vergilerle, belki miras nafaka konuları, bu alanda tazminatlar gibi konular sizi biraz zorladı. Ancak belki bir kredi talebiniz olabilir ve bunun karşılığı gelebilir. Belki bir ev almayı düşünüyorsunuz, belki bir evlilik düşünüyorsunuz. Bununla ilgili maddi destekler gelebileceğini gösteriyor ummadığınız alanlardan. Veya işte bir borç isteyebilirsiniz, o gelir, bir kredi istersiniz, başvurursunuz, bu gelebilir. Geçmişte yaptığınız maddi mücadelelerin veya ortak çalışmalarınızın veya ortağınızla yaptığınız o kazançlardan bir yardım, destek ve olumlu gelişmeler olabilir. Tabi burada baktığımız zaman aslında mistik bir dörtgen açı var. Yani ne dedik? İşte Merkür çok güçlü değil dedik ama burada ne var? Uranüs'ün ve Kuzey Ay düğümünün Merkür'e bir desteği var. Yani orada sizi Merkür'ü birazcık daha hareketleneceğini, güçleneceğini gösteriyor. Biraz daha büyük bir hani bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Beklenmedik anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. Bir anda beklemediğiniz maddi gelişmeler, kariyerinizden veya beklemediğiniz bir alandan bir anda işte bir para kazancı, bir para anlaşması olabilir. Ticari bir anlaşma olabilir. Bir eğitimle ilgili bir anlaşma olabilir. Mesela bu sizi maddi açıdan rahatlatabilir. Evet, bir iş teklifi olabilir. İşlerinizde artış olabilir bir anda. Tabii burada bir mistik dörtgen var. Yani aslında sizin şu alanı temizlemeniz gerektiğini gösteriyor. Yani evet, sizin burada kadersel bir dolunay, bu dolunay kadersel etkiler olduğunu bize gösteriyor.
Ancak neyi gösteriyor? Sizin içsel gücünüz olduğunu, yetenekleriniz olduğunu, başarılı olmak için mücadele etme yönünüzün olduğunu gösteriyor. Olumlu gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Ancak şu alanı özellikle çözmeniz gerektiğini de gösteriyor. Yani finansal sorunlarınız, geçmişten gelen, böyle özellikle de yaşam yolculuğunuzda bu birkaç yıldır ya da işte yaşadığınız hani bir süredir diyeyim, o sorunları çözmeniz sizin daha da bu dolunayda rahatlatacağını gösteriyor. Sizin rahatlayacağınızı gösteriyor. Tabii burada yine dikkat etmeniz gereken bir durum var. Evet, bu dolunayda böyle bir işte görüyorsunuz bir tekare var. Bir sağlık sorununuz varsa yani özellikle bununla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bir zorlanma olabilir. Özellikle burada 4-10 aksında bir gerginlik olduğunu bize gösteriyor. Bir gerilim olduğunu. Yani kariyerinizle, toplum statünüzle, ev, aile, yuva konuları ile ilgili belki bir taşınma, evlenme, boşanma konuları olabilir gibi. Bu alanda bir gerginliğiniz var ve bu nereye yansıyacak? Bakın, sizin sağlığınıza yansıyabilir. Burada bir zorlanma yaşayabilirsiniz. Sağlık olarak çok güçlü olmayabilirsiniz veya burada Kiron 6. evinizin de yöneticisi. Biraz burada iş konusunda da sıkıntılarınız olabilir. Günlük hayatınızdaki sorumluluklarınızla ilgili sorunlarınız olabilir. Burada bir zorlanma olacağınız, yani sizin birazcık hani kişisel olarak, bireysel olarak kendinizi bu dolunayda çok da iyi hissetmeyeceğinizi, biraz konfor alanınızın dışına çıkacağınızı, biraz zorlanacağınızı da gösteriyor. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Evet, diğer önemli bir konuysa bu dolunayda. Şimdi bu dolunayda yükselende 28 derecede terazi burcu var. Ve terazi burcu konuları nelerdir? İkili ilişkilerin önemli olacağını gösteriyor bu dolunayda. Dengeli, uyumlu olma, adalet kavramları, evlilik, ortaklık konularının gündemde olabileceğini gösteriyor bize. Tabii 28 derece olması nedir? Özellikle sizin burada 7. evinizde. Yani bir evlilik konusu zaten hani dolunay nerede? 4-10 aksında sizin. Bir evlilik konusuna, bir ortaklık konusu belki. Bu anlamda sizin için çok önemli olacağını, bu alana bir vurgu var. Ancak 28 derece, yani artık bir dönemin bitişinden bahsediyor 28 derece. Ama nedir? Çok da kolay mıdır 28 derece? Son dereceler değildir. Zordur, mücadele ister, emek ister.
Bir dönem sizin için artık sonlanma enerjisi. Çünkü dediğim gibi bakın dolunaydan bahsetmiyorum, 28 dereceden bahsediyorum. Bir bitişi bize gösteriyor, tamamlanmayı ya da. Yönetici Venüs'üne baktığımız zaman, Venüs'e baktığımız zaman Venüs nerede? Kova burcunda ve 11 derecede. Yani gelecek hayalleriniz, umutlarınızla ilgili konular olduğunu, belki arkadaşlarınızla ortak bir iş kuracaksınız. Belki evlilik planlarınız var. Bunlarla ilgili hayalleriniz, gelecek planlarınız, gelecek hedefleriniz, belki bir ortaklık işi var, işte kariyerinizden gelecek paralar. Burada sizin çok önemli olacağını bu dolunayda bize gösteriyor. Peki yönetici Venüs hangi durumda, nasıl bir durumu var? Tabii burada Venüs'ün terim yöneticisi Merkür. Merkür çok güçlü değil. Yani böyle çok büyük para kazançları, olayların böyle şahane ilerlemesi falan gibi ama transit bazında söylüyorum. Yani sizin doğum haritanızda etkiler çok iyidir. Çok güçlü açılar alıyordur. Çok güzel ilerler. Ancak burada hani Merkür'ün biraz zayıf olması bu anlaşma noktasında. İşte Venüs'ün terim yöneticisi de burada Merkür. Ancak baktığımız zaman Venüs Mars'ta üçgen açıda. Yani sizin ikili ilişkiler veya maddi konularda bir hareketlilik olacağını gösteriyor. Mars retro, çok güçlü bir Mars yok burada. Ancak burada siz kariyerinizden gelecek bir para ya da burada bakın neyi gösteriyor? İkili ilişkiler, evlilik konusu, evlilikle ilgili hayallerinizde bir anlaşma, sözleşme ya da bir karar alma durumunuzun olacağını gösteriyor. Belki bir nişan olur, belki bir söz olur, artık bir şeylere adım atılabilir gibi bir durumdan bahsediliyor ama böyle çok yeni bir şeye başlamayın yani. Çünkü hani Merkür retro, Mars retro çok tavsiye etmem bu dönem. Onun haricinde evet, Venüs'ün bir de Jüpiter'le bakın 60'lık açısı var. Yine bir yardım ve destek geleceğini gösteriyor. Maddi açıdan, ikili ilişkiler açısından belki arkadaşlarınız, o hayalleriniz, umutlarınızla ilgili bir destek görebilirsiniz. Olaylar istediğiniz gibi ilerleyebilir. Kendinizi daha neşeli, daha keyifli hissedebilirsiniz. Jüpiter zaten 9. evinizin yöneticisi, bir taşınma, bir evlilik, boşanma gibi uzun vadeli anlaşma, sözleşmeden bahsediyor bize. Ancak bir 60'lık açı. Yani burada nedir? Biraz sizin mücadele etmeniz gerekiyor bu fırsatları elde etmeniz için.
Evet, gerisi de artık sizin haritanız gösterecek. Yani nasıl ilerleyecek tam olarak, ne kadar zor, ne kadar kolay ilerleyecek, bunu da sizin haritanız gösterecektir. Evet, dolunay zamanları enerji çok güçlüdür. Bunu değerlendirin. Mutlaka kendinizde kalın bu saatlerde. İsteklerinizle ilgili hayaller kurun. Tabii burada şimdi gece olacak. Yani gece yatmıyorsanız orada yapabilirsiniz. Gece 2'yi 7 geçe dolunay gerçekleşecek. Başlayın bir yarım saat öncesinden. Çalışmalar yapın. Veya işte bir gün öncesi sonrası yapın bu çalışmayı. Gün içinde yapın. Meditasyon yapın, dualar edin, esmalar okuyun. Ayın çok güçlü dolunay zamanı enerjisi yüksektir. Yeni ay yine aynı şekilde. İsteklerinizi bu esnada olmuş gibi hayal edin. Yani olursa da işte hayırlısıysa şöyle olsun böyle olsun mışlı muşlu konuşmayın. Net olun, net. Yani bir şey gerçekten istiyor musunuz? Önce bir kendinize sorun. İç dünyanızda istiyor musunuz? Bir sorun bakalım. Yani gerçek bir istek var mı içinizde? Yoksa dilinizin ucuyla mı istiyorsunuz? Önce bir net olacaksınız kendi içinizde. Evet, ben bunu istiyorum diyeceksiniz. Sonra da onu hayal edeceksiniz. Olmuş gibi. Olduğu zaman ne olacak? Siz eğer çok mutlu olursunuz değil mi? O isteğiniz olduğu zaman oradaki mutluluk duygunuzu hissedin. O kalbinizdeki o kelebekleri, o pırpır duygusunu, o yani o nedir? Mutlu olduğu zaman insanın böyle bir kalbinde yoğunluk olur değil mi? Bir ısınma, bir mutluluk duygusu. Onu hissedin, olmuş gibi. Bakın o zaman bunu zamanla yapın, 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 ne kadar çok faydasını göreceksiniz. Yani bizi isteklerimize yönelten ya da işte o isteklerimizi çeken aslında o duygularımızdır, kalbimizdir. Kalp çok önemlidir. O yüzden bu tür çalışmaları mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Dolunay ve yeni ay zamanları. Evet, Dolunayla ilgili bilgiler bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.